Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda doğayla iç içeyiz. Özümüze döndük. Gece çadırda konakladık. Nerede? Manisa merkeze yaklaşık olarak 25 kilometre uzaklıkta Obasya Turizm'de. Burası küçük oba çadırlarından oluşan bungalov evlerinden oluşuyor arkadaşlar. Yani tam bungalov da değil, çadır da değil. Yani arkamda gördüğünüz şu güzel yapılarda konakladık. Tek bir odaya sahip, içinde banyosu, tuvaleti mevcut. Tamamen doğanın ortasında işte ördeklerin, tavukların yetiştirildiği bir yer. Çok güzel otantik yerler var arkadaşlar. Ortak bir restorantı var. Bir de organizasyon çadırı da var, çok büyük. Orada da değişiklik organizasyonlar sunuyorlar. Örneğin dün akşam Urfa Sıra Gecesi yaptılar ve çok eğlendik, değil mi Remzi?
Evet.
Remzi'yi de tanıyorsunuz. YouTube Sosyal Yolcu kanalımızın organizasyon müdürü görevliliğini yapıyor. Sen ne diyorsun oğlum? Beğendin mi burayı?
Evet. Güzel ve çadırlar çok güzel.
Kameraya bakıp da söyle ama, olur mu?
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız şimdi söylüyor sayılıyor.
Evet arkadaşlar, abone olmanızı gerçekten istiyoruz bu tür video içeriklerini arttırmamız için. Bunun dışında arkadaşlar burada dediğim gibi doğanın içindesiniz. Saat öğleden sonra 14 gibi giriş yapabiliyorsunuz. Ertesi gün 12'de çıkış yapıyorsunuz. Bugün biz bir saat daha rötarlı olarak saat 13'te çıkış yapacağız. Zaten dün akşam da biraz geç geldik. Saat 17 gibi geldik. Akşam dediğim gibi Urfa Sıra Gecesi'nde çok eğlendik. Videoyu da o kesitlerden biraz koyuyor oluruz. Siz de böyle kafa dinlemek istediğiniz, şehrin o karmaşık yaşamından, kalabalıklığından sıkıldıysanız burası hafta sonu özellikle İzmir ve Manisa çevresinden konaklamak için tercih edebileceğiniz yer. Özellikle çocuklar için çok güzel arkadaşlar, değişiklik oluyor. Çadırda kalmak güzel değil mi oğlum?
Evet. Bu arada arkadaşlar yerde ördekler var ama onlar ölmüş.
Hepimiz
İki tane gördük biz. Değil mi baba?
ördek değil ama onlar kurbağa. Ördekler yaşıyordu. Arkadaşlar burada yapay dereler var. İçinde bir sürü kurbağa yavruları var.
Kurbağalar öldü ama.
Akşamları zaten o kadar organik ki dediğim gibi kurbağa sesleri falan oluyor. Yani dediğim gibi doğanın, ormanın tam ortasında, şehirden bayağı bir uzakta, Manisa merkeze yaklaşık olarak 25 kilometre uzaklıkta. Etrafa baktığımda şöyle dağın tepesinde bir tane yakında köy görüyorum.
Bu Obasya nereden geliyor? İnanın ben de bilmiyorum. Eski Türk geleneklerinde oba hayatını bilirsiniz. Böyle belli böyle 5-6 ailenin birleşip çadır kurmasıyla orada yaşamlarını sürdürmesiyle verilen ad, yani o çadırların toplamına en az 5-6 çadır olmakla birlikte. Burada da bayağı bir çadır kent gibi bir şey. Yukarıdan zaten drone videolarında paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Burayla ilgili fiyat vesaire bilgileri sormak isterseniz lütfen yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Ama konaklamalar kahvaltı dahil olarak yapılıyor. Kalacağınız kişi başı şeklinde ödüyorsunuz. 12 yaşına kadar çocuklardan ücret almıyorlar. Bunun dışında kendiniz de getirebilirsiniz yiyecek içeceğinizi ya da buradaki restorandan faydalanarak ücret karşılığında akşam yemeği vesaire yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkine tıklayarak kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Unutmadan şunu da ekleyeyim. Çadırın içinde ayrı bir video yapacağım. Ya da bu videonun sonuna mı eklerim bilmiyorum ama onu da göreceksiniz arkadaşlar. Tekrar hoşça kalın. Sen de hoşça kalın demek ister misin?
İsterim.
De o zaman.
Bay bay arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz.
Bay bay yapalım.
Bay bay.
Görüşmek üzere.